Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir yöresindeyiz. Şeytan sofrasına geldik. Şeytan sofrasının manzarası harika, çok güzel. Bize Balıkesir'e ait yöresel bir tostu varmış. Ayvalık tostu. Ben de size tost yapacağım arkadaşlar. Hem manzaramızı çekiyoruz hem de tostumuzu yapmaya gidiyoruz.
Manzara gerçekten efsane değil mi?
Aynen. Doğru Mutfağa hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Balıkesir ilimizi gezdik. Ayvalık tostumuzu da yedik arkadaşlar. Şimdi Ayvalık yöresine ait güzel bir tost tarifimiz var. Bir orijinal tarifini yapacağım. Tulum peyniriyle yapılan, bir de normal kaşarla yapılan tost var arkadaşlar. Ben size 3 çeşit tost yapacağım burada. Önce orijinalini yapacağım. Sonra diğer iki tostumuzu yapacağım. Tostlarımız için bize gereken malzemeler şöyle: sosisimiz var. Jülyen doğranmış ince ince. Salamımız var. Şöyle onu da ince doğradım. Sucuğumuz var, doğradım. Mesela orijinal tarifimizde Bergama tulum peynirimiz var. İzmir tulum peyniri şöyle olacak. Kaşar peynirimiz var. Tereyağımız var. Domateslerimiz var. Kornişon turşuyu şöyle ince ince doğradım arkadaşlar. 4-5 tane. Bunu da kullanacağım. Yeşil biberimiz var. Tostumuza sürmek için kahvaltılık sosumuz var, çemen. Baharatlarımızda şöyle pul biberimiz ve kekiğimiz var. Ekmeğimiz var. Tabii ki ayvalık tostunu yapmak için onların özel ekmekleri var arkadaşlar. Bizim elimizde o ekmek olmadığı için biz de şöyle tam buğdaylı ekmekten yapıyoruz. Çok ince ekmekten yapmıyoruz. Ketçap, mayonezimiz var. Şimdi başlıyoruz orijinal tarifimize. Şimdi orijinal tarifimizde tost makinemizi şöyle açtık arkadaşlar.
Ayarladık güzel. Şimdi iki tane ekmeğimizi şöyle alıyoruz. Orijinal tarifini yapacağım. Biraz ekmeklerimizi ısıtmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle ekmeğimize bakalım. Ekmeğimiz çok güzel ısındı. Şöyle tereyağımızı alıyoruz. Biraz gezdiriyoruz. Tereyağı çok güzel lezzet veriyor arkadaşlar. Şimdi sucuklarımızı ekmeğimizin üstünde kızartalım ki yağını versin ekmeklerimize. Şöyle sıralı gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu parça ekmeğimi çıkaracağım. Sucuklarımı şöyle güzel bir kızartacağım. Ekmeğimin üstünde lezzet versin diye. Cos sesini duydunuz. Evet sevgili takipçilerimiz, şöyle sucuklarımıza baktık. Gayet güzel kızardı. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle sucuklarımızın üstüne tulum peynirimizi ekliyoruz. Bolca döküyoruz gördüğünüz gibi. Diğer katına sosumuzu sürüyoruz şöyle kahvaltılık sosumuzu. Mesela eskiden kış aylarında domates olmadığı için ya salça sürülürdü ya da bu kahvaltılık sos arkadaşlar sürüyorlarmış. Şöyle. Evet, sosumuzu güzel sürdük tost ekmeğimize. Ne yapıyoruz? Şöyle kapatıyoruz. Biraz üstündeki ekmeğimiz azıcık ısınsın. Üstüne tereyağı süreceğim. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz şöyle ısındı. Şöyle çatal yardımıyla tostumuzun üstüne tereyağımızı sürüyoruz. Orijinal tarif budur arkadaşlar. Şimdi tabii ki değişik değişik malzemeler koyarak değişik tostlar yapıp satıyorlar Ayvalık'ta. 3 çeşit tost yedik arkadaşlar orada. Şöyle tereyağımızı ne yapıyoruz? Üstünde kalsın, tostumuzun pişmesini bekliyoruz. Şöyle tost ekmeğimizin arasına domates koymayı unuttuk arkadaşlar. Şöyle 2 tane domatesimizi ekleyelim. Tekrar kapatıyoruz.
Önce sucuğumuz, sonra peynirimiz, sonra domatesimiz, ekmeğimizin iç kısmına sosumuzu sürdük. Şimdi tostumuzu pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, tostumuz çok güzel kızarıyor. Gayet iyi. Şimdi tostumuzu çevirelim şöyle. Diğer tarafına da biraz tereyağı sürelim. Şöyle orijinal tostumuza bakın ne kadar güzel oldu. Çok bastırmıyoruz arkadaşlar. Şöyle iyi. Şu tarafına da biraz yağımızı sürelim. Orijinal tostumuzu yaptık şöyle. Tereyağı çok güzel lezzet veriyor. Evet. Tekrar kapatıyoruz. Tostumuzu pişiriyoruz. Evet sevgili takipçilerimiz, şöyle orijinal tarifimiz hazır. Tostumuz pişti. Şöyle alıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi tulum peyniri eridi. Ne kadar güzel oldu. Birinci tostumuzu hazırladık. Şimdi ikinci tostumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci tostumuzu yapıyoruz. Tavamızı şöyle ısıttık. Tabii ki biraz zeytinyağı gezdiriyoruz şöyle. Bu tostumuz da şimdiki modern hali arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Salamlarımızı aktarıyoruz. Sosislerimizi şöyle bir kısmını ekleyeyim. Fazla gelebilir. Sucuklarımız, salamlarımız, sosislerimizi kızartıyoruz arkadaşlarımız. Bunları tavada şöyle güzel kavuruyoruz. Bu tost da çok güzel oluyor arkadaşlar. Önce orijinal tarifini yaptım tostun. Daha sonra şöyle değiştire değiştire modern hale getirmişler tostları arkadaşlar. Salam içine koyuyorlar, sucuk. Ondan sonra sosis şöyle kavuruyorum tavamda. Evet, tekrar dönerim size. Salam sosislerimizi, sucuklarımızı şöyle karışık kızarttık. Şöyle kenara alıyoruz. Biberlerimi kızartacağım.
Şöyle kenara alayım. Biberlerimi aktaracağım. Arkadaşlarımız, canlarımız. Biberim de yağında güzel kavrulsun. Güzel bir lezzet veriyor. Evet, şöyle. Görüntü muhteşem. Domateslerimi de yanına eklemek istiyorum. Şöyle güzel yağını çeksin. Güzel lezzetli olsun sevgili takipçilerimiz. Biberlerimizi, sucuklarımızın, salamlarımızın yağında şöyle kızarttık. Domateslerimizi alt üst çevirdik. Şöyle güzel oldu. Şimdi başlıyoruz İkinci tostumuzu yapmaya. Altını kapatıyorum. Evet sevgili takipçilerimiz, tekrar ikinci tostumuzu yapıyoruz. Şöyle tost makinemize ekmeklerimizi koyduk. Ekmeğimiz ısınsın. Tereyağı alt üst her tarafına süreceğim. Evet, ekmeklerimiz şöyle ısındı. Bolca bakın tereyağı sürüyorum şöyle. Tereyağımızı sürdük. Şimdi kaşarlarımızı önce diziyoruz. Şöyle kaşarlarımızı ekledik. 3 parça yeterli sevgili takipçilerimiz. Şöyle domateslerimizi ekleyelim. Çok güzel. Yağı da güzel. Kızardılar domateslerimiz. Evet. Şimdi salam, sosislerimiz var. Bunları hepsini ekliyorum şöyle bolca. İkinci tostumuzu da şöyle hazırladık. Salam, sosislerimiz, sucuklarımızı ekledik. Şöyle kaşar peynirimiz, domatesimiz, kornişon turşusunu şöyle içine katıyoruz. Sevgili takipçiler, böyle saçaklı olması gerekiyor. Şöyle tekrar üst katına tereyağımızı bolca sürüyoruz.
Kapatıyoruz. Pişirmesini bekliyoruz. Cos sesini duydunuz. İkinci tostumuza da göz atalım. Maşallah çok güzel pişti gördüğünüz gibi. Şöyle alıyoruz tostumuzu. Vay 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 arkadaşlar, görün bakalım. Muhteşem oldu. Kaşarları da eridi. Ketçabımızı, mayonezimizi dökelim şöyle. Bolca döktük. Bakın bolca ketçap mayonezimizi döktük. İkinci tostumuz da hazır şöyle. Birinci orijinal tostumuz, ikinci tostumuz da hazır. Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Üçüncü tostumuzu yapıyoruz. Şimdi tekrar ekmeklerimizi ısıtıyoruz. Tekrar tereyağı sürüyoruz. Şöyle ekmeklerimiz gayet güzel ısındı. Üçüncü tostumuzun üzerine tereyağlarımızı sürdük. Tekrar sucuklarımızı şöyle ekliyoruz. Kapatıyoruz. Sucuklarımızın pişmesini bekliyoruz. Sucuklarımız çok güzel kızardı. Şöyle kaşar peynirlerimizi üstüne alıyoruz. Biberlerimizi ekliyoruz içine. Bu tost da çok güzel oluyor arkadaşlar. Domateslerimizi şöyle ekliyoruz. Şöyle domateslerimizi ekledik. Şu küçük parçayı da alsam yeterli. Şöyle domateslerimizi ekledik. Pul biber ve kekiğimiz var. Şöyle üstüne serpiyoruz. Tekrar ekmeğimizin üstüne sos sürüyoruz. Şöyle kahvaltılık sosumuz vardı ya deminki tostumuzda da vardı. Şöyle bolca sürüyoruz. Tekrar kapağını örtüyoruz. Şöyle tekrar biraz tereyağımızı sürelim şöyle. Üçüncü tostumuza da şöyle bir göz atalım. Maşallah çok güzel pişmiş. Şöyle görün arkadaşlar bakın. Kaşarları aktı. Üçüncü tostumuz da hazır. Tostlara gelin arkadaşlar. Tostlara bakın. Doğru Mutfak yaptı. Doğru Mutfak yaparsa mükemmel yapar. Şöyle üçüncü tostumuzu da alıyoruz. Gayet güzel bir tost oldu. Kaşarları gördüğünüz gibi şöyle akıyor bolca.
Evet sevgili takipçilerimiz, Balıkesir yöremize ait size 3 farklı çeşitte bakın tost yaptım. Bol malzemeli. Evet, gördüğünüz gibi domatesli biberli tostumuz. Orijinal tulum peynirli tostumuz da hazır. Doğru mutfak yaparsa mükemmel yapar sevgili takipçilerimiz. Şöyle bir tane tostumu ortadan bölmek istiyorum. Evet, bir tane tostumuza doku testi yapalım sevgili takipçilerimiz. Şöyle mükemmel bir tost olmuş. Harika. Şöyle tostlarımıza bakın. Evet sevgili takipçilerimiz, gördüğünüz gibi çok güzel oldu, mükemmel oldu. Şöyle.
Tam ağzıma like.
Aynen. Harika oldu sevgili takipçilerimiz. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Kanalımızdan ayrılmıyorsunuz. Bizi takip etmeye devam ediyorsunuz. Ayvalık tostu da yaptık. Karşınıza geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.